Ne konuşalım ki şimdi? Ne konuşacaklarını bilmiyorlar. Bence pençeden nasıl kurtulduğumuzdan bahsedelim. Ee, 600 metre oldu. Benim, Benim, en sevdiğim tatlı ne? Mavi ay volkan gibi Arda'nın en sevdiği tatlı da kazandırın. Arkadaşlar eğer biraz daha gidersek kasabaya varacağız. Duydun mu? Neyi? e, ee, Asya'cığım arkadaşlarına mesaj at. E, yere dönebilirler. İskender'in duyma mesafesi bir kilometre. Bir kilometre. Allah'ım sen aklıma mukay... Evet arkadaşlar, şimdi sırada menzil atışı var. Ee, hedeflerin yeri... E, evet, rüzgar istikametine göre belirlendi. Duruşlar ayarlandı. Savaş hocam, ne yapıyorsunuz Hı. ya? Hazır mıyız? Aa, hazırız hocam. Hazırız. Çocuklar, şimdi Canım ve cihim, Aslınım benim attığınız okların mesafesini ölçecek. Hazırsanız başlayabilirsiniz. Başarılar Sinan. <laughs> Aslında bu yarışı kazanacak hiç çoktan belli. Yani ben şu anda burada konuma geliyorum. Sen benim en dişli rakibim ve de en can dostumsun. Ha. Hmm. Ee, Sinan 200 metre. İskender 820 metre. İskender, senin rekorun 847 metre değil miydi? E biz öyle anlattılar kardeşim. Demek ki rekoruna yaklaşmış. Keşke o rekoru bir gün kırabilsem. Kırabileceğine hepimiz inanıyoruz.